Evet, bugün insanları mutlu ediyorum. Bu elimde görmüş olduğunuz Star Fruit altmış S T mi ne? Onu şimdi çok yani yeni başlamış birine vereceğim. Önce bir yeni başlamış birini bulalım diyecekken bulduk bile. Bakalım base'inde mi? Kai! Hey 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 hey. Kanka. Kanka dur. Kanka bir dur. Kanka dur yerinde. Kanka dur bir yerinde. Vereceğim dur. Kai. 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 Nerede Kai? Kai Kai. Neredesin? Kai Kai Kai. Kai. Şş, şş. Oğlum baksana. Kai. Stop. İngilizcem biraz kötü. İnşallah doğru yazmışımdır. Gel. La oğlum bir dur yerinde. Tam bu olmayacak. Başka birini aralım. Şu mesela. Ter aman işte. Ter hey. Hay. Hey. Önüne gelen beni görünce niye kaçıyor? Şu çocuğa verelim. Oğlum bunda garamaramanlar uçuyor. E bu da çıktı. Çocuğa da verebiliriz aslında ya. Kötü. Bakalım ne kadar basıyor. Yok yok kötü bu çocuk, buna verelim. Kayı almıyor. Hey. Gift for Dur. Gift for you. Şş, bana bak. Goft yazdım. Gofret. Hey. Oğlum kim bunu kaçırmak ister? Dur. Dur. Al. E şimdi o Udindin'e ver. <laughs> Mateo yaptı çocuk ya. <laughs> Çok sevindi.
Hadi eyvallah, ben gidiyorum. Hatta dur ya, çocuğa bir tane daha getireceğim. Dur, bir tane daha getireceğim ona. Şeyi de yükseltsin. Oha lan, bu O T'ymiş, ben bunu kendi garamaramanı vereceğim. <laughs> Oha. Tamam. Ona özür borçlu Shiny vereceğim. Bak, O T veriyorum ha. Gel. Gel şş. Dur yerinde. Karamaramanı yükselt. Ay, Bombardino Krokodillo'yu ver. Feed bomba Bombardino. Feed Bombardino yazdım. İnşallah doğru yazmışımdır. Ye Bombardino mu yazdım acaba? Dur. Gel. Ye Bombardino'yu ver onu. Dur. Bo Bombardino'ya ver. Give Bombardino. Ya bak, Karamaraman'a ver. Give Bombardino diyorum ablacığım. Anlaması mı gıt acaba? Bak, sana bir tane daha shiny veriyorum. Bunu Bombardino'ya vereceksin, tamam mı? Gel buraya. Gel. Bak, Bombardino'ya ver. Give Bombardino. Bombardino'ya ver artık. O garamaraman büyüyemez. Bombardino'ya versene abla. Gitti garamaraman'a verdi değil mi? Bu hangi dil acaba ya? Adında falan gözük adında da gözükmüyor. Okuma yazması mı yok? Onu da bilmiyorum. Ama tek bildiğim şey çocuğun şu anda Q T parası var. <laughs> Evet. Yine de mutlu ettim. Ama son kez bir şey yapmam lazım. Tüm hepsini alacağım. Ver. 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 Hepsini ben de Garamaraman'a vereceğim. Hem de shiny olanına. Şöyle bas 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 bas. Bu Starfruit olsun. Al. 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 Acaba bundan sonrası var mı? Al. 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 Ye. Bitir.
Yarasın koçuma. Evet. Hiç gram bile şey yapmadı. Gram bile ilerlemedi. Baksanıza. Bir tane mavi çizgi var. Bu sesi ben yapmadım. O sesi ben yapmıyorum. Hayat şaşırtır sesini ben yapmıyorum. Hayır, hayır, hayır.